Getir Yemek'te aynı gün ikinci sipariş bedava uygulaması bugün saat yirmi üç elli dokuzda bitiyor. Saat yirmi üç sıfır sıfır itibariyle birinci siparişi vermeniz yeterli diyor ve altında da not düşmüş. iki saat içerisinde ikinci siparişiniz yani otuz lira indirim tanımlanır diyor. Bir soru sorulmuş. E, otuz lirayı bedavaya alabilir miyiz? Yani otuz lirayı da e, bedavaya almak yerine bunu otuz beş yapsak, beş lira ödesek daha mantıklı olur. Olabilir, belki denemek gerekiyor. Birinci siparişi verelim bakalım. Bu iki videoyu da koyalım şeye. Evet, çiğ köfte sekiz. Hemen biz hızlıca birinci veriyoruz. Evet, çiğ köfte dürümümüz bu arada zam geldi. altı lira <coughs> iken sekiz liraya çıktı. Çok da normal. Dolar bugün on üç elli altıyı görmüş. Evet, on altı lira, yirmi lira istiyor. <coughs> İçecekle doldurabiliriz. İçecekler de normalde pahalı işte. Evet, biz yirmi liraya dolduralım. Evet, sodayla doldurduk. Meyveli soda beş liraya da onu da gerek görmedik. Maksimum fayda sağlamak istiyoruz. Bu uygulama bundan sonra devam ederse burada örnek olsun diye çektiğimiz bir video. Bakalım. Birinci sipariş şimdi gönderiyoruz. Pir kebaba. Evet, geçen gün köfteci Hasan'dan sipariş verdik. Yani hemen iki yüz metreden yemekler soğuk geldi gerçekten. Bununla ilgili yorumlar da vardı. Burada kampanya seçmek gerekiyormuş ama. Dikkat edin. Kampanya adımında o kampanyayı seçmek gerekiyor. Seçmezseniz faydalanamıyorsunuz. Bakın bugün ikinci sipariş verin uygulaması uygula dedik. Bakın. Onu uyguladık şu anda. Şu an yirmi lira ödeyeceğiz tabii. Bedava değil her şeyde. Evet. Kampanyayı unutmayalım. Minimum siparişleriniz yirmi beş lira diyor. Evet, şeyin. Restoranın yirmi beş lira mı ona bakalım hemen. Getirmesi. Evet. yirmi lirayı getiren de yok. Onu da açıkça söyleyelim. Yani varsa yirmi lirayı getiren avantaj sağlarsınız. <coughs> Panino pizza getiriyor yirmi liraya, on dokuz doksana. Panino pizzaya gidelim hemen. on dokuz doksana da bir şey var mı? Evet.
Gördüğünüz gibi restoran yirmi liraya getirmesine rağmen o, o fiyata anca üç tane soğan halkası falan diyor. Yani yapıyor. Yok yani bir şey yok. Minimum getirme yirmi lira olan bakıyorum. Evet. Bulunduğumuz yere göre seçeneğimiz az. Bir kebabı geri döndü. Evet, biz en iyisi sepetten bunları düşe çıkaralım. Bunu ikinci de yapalım. Birinci de yirmi beş lirayı kullanmak daha mantıklı. İstiyorsak onu. Burada daha önce bizim gibi yediğimiz, evet, kaşarlı mantarlı pide vardı. Güzeldi. Evet, yirmi beş lira bir porsiyon. Malzeme tercihi. Kaşarlı mantarlı domates, soğan, marula gerek yok. Yiyeceğin özelliğine göre sepete ekledik. Devam dedik. Şimdi kampanya seçmemiz gerekecek. Kampanya adımını atlarsak faydalanamayız. Şu anda kampanya adımına geldim. Şimdi gelsin tabii ki bir an önce. Evet. Şu kampanya burada zaten işaretli, uygulanmış vaziyette. Bakın bunu uygula dediğimiz zaman evet, bugün sipariş verin, ikinci sipariş iki saat içerisinde tamamlanacak diyor. Onu da takip edip bir video çekeceğiz. İkinci siparişin yetişip yetişmediğine bakacağız. Saat on dokuz otuz birinci siparişi gönderdik. Evet, birinci siparişi gönderdik. Siparişi verdik. Şimdi onay bekliyor. Bu onaya da bakalım. İşletme gerçekten onay da hızlı. Kebapçı Hasan ise yerinde yerseniz gerçekten mükemmel. Hazırlanıyor bakın ama serviste gerçekten çok kötü. Yorumlarda soğuk geldiği söyleniyordu. Herhalde bunu önemsemiyor ama pir kebap hazırlanıyor geçti hemen. Adamlar bu konuda gerçekten mükemmel. Birinci sipariş verdik. Şimdi biz bunu kapatalım. iki saat içerisinde saat on, yirmi bir otuza kadar tanımlanmayı bekleyeceğiz. Birinci